Gelin tanış olalım. Programı hazırlayan ve sunan Behice Dagci.
İlim eğitimimi tamamlamak için Ankara'ya doğru koyuldum yola. Varınca birine sordum. Hacı Bayram Veli Hazretleri nerede ola? Adam bana yanında iki öğrencisiyle gezerek esnaftan para toplayan birini gösterdi. Düştü kalbime bir şüphe, böyle şey olur mu? Yordum kendimi buralara kadar boşuna. Halep'e doğru koyuldum yola. Halep'e bir konak kala, gördüm korkunç bir rüya. Değerli dinleyicilerimiz, Türkiye'nin Sesi Radyosu'ndan hepinize merhaba. Türk kültürünün var olma yolculuğunda tarihimize yön veren şahsiyetleri yakından tanımak ve onlardan kendimize kalan mirası anlayarak gelecek nesillere bu mirası nasıl taşıyacağımızı konuşacağımız Gelin Tanış Olalım programımız başlıyor. Her hafta yeni bir Türk İslam büyüğümüzle sizleri buluşturmak amacıyla çıktığımız yolda bu hafta İstanbul'un manevi olarak fethini gerçekleştiren isimle Akşemseddin Hazretleri ile sizleri buluşturuyoruz. Asıl adı Şemseddin Muhammed bin Hamza olan Akşemseddin Hazretleri, Akşeyh olarak da tanınır. 1390 yılında Şam'da dünyaya gelir. Babası Şeyh Hamza, Sühreverdi'nin torunlarından olup soyu Hazreti Ebu Bekir'e dayanır. Ailesiyle birlikte Şam'dan Anadolu'ya gelerek o zamanlar Amasya'ya bağlı olan Kavak ilçesine yerleşir. İlk eğitimini babasından alan Akşemseddin 7 yaşında hafız olur. Şer'i ilimler ve tıp alanında güçlü bir tahsil yaptıktan sonra Osmancık Medresesi'nde müderris olarak görev yapar. Enisi'nin menakıbnamesine göre ilmi batın lezzeti dimağından gitmediği için 25 yaşındayken bir mürşid aramak amacıyla önce İran'a, sonra Maveraünnehir'e doğru yola koyulur. Ancak bu arzusunu gerçekleştiremeden geri döner. Kendisine söylenenler üzerine Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerine intisap etmek için müderrisliği bırakarak Ankara'ya gelir. Karşılaştığı birine Hazreti nerede bulacağını sorar. Adam, sokağın karşısında iki talebesiyle birlikte esnaftan para toplayan birini gösterir. O sırada Hacı Bayram talebeleriyle beraber esnaftan para toplamaktadır. Bu durumu gören Akşemseddin bunca yolu boş bir hayal için geldiğini düşünüp hayıflanarak Halep'e doğru yola koyulur. Halep'e bir konak mesafe kala bir handa konaklar. O gece rüyasında boynuna bir zincir takılmış haldedir ve bu zincir Hacı Bayram-ı Veli'nin elindedir.
Kendisi Halep'e gitmek istedikçe Hacı Bayram'ın zinciri daha da çok çektiğini görür. Neredeyse boğulmak üzereyken uyanır. Rüyanın tabiri açıktır. Hazrete karşı saygısızlık yaptığını anlayıp hemen geri döner. Dergaha geri geldiğinde Hazretin ve talebelerinin tarlada çalıştığını öğrenip Akşemseddin de tarlaya gider. Öğleye kadar Akşemseddin de dahil herkes tarlada çalışır. Yemek vakti geldiğinde onu kimse sofraya çağırmadığı gibi ona yiyecek bir lokma dahi vermezler. İşler son bulup akşam olduğunda herkes dergaha döner. Sofra kurulur, herkes sofraya oturur. Ancak Akşemseddin yine sofraya davet edilmez. Hacı Bayram-ı Veli yemeği talebelere taksim eder. Yemeğin artan kısmını da köpeklerin çanağına döktürür. Akşemseddin çaresiz köpeklerin yanına oturup bir kendine bir de nefsine bakar. Sonra "Sen buna layıksın" diye içinden geçirerek yemeği yemeye başlar. Hacı Bayram onun gösterdiği tevazuya dayanamayıp "İşte şimdi gönlümüze girdin, gel yanıma, zincirle ve zorla gelen misafir böyle ağırlanır" diyerek sofraya davet eder. İhlaslı gayreti ve hocasına bağlılığıyla kısa sürede Hazretin halifesi olur. Onun izniyle Beypazarı'na giderek orada halkı irşada başlar. Beypazarı'nda bir mescit ve değirmen inşa ettirir. Halkın büyük rağbet göstermesinden sebep Çorum'un İskilip kazasında Evlek köyüne yerleşir. Bir süre burada kaldıktan sonra Göynük'e geçerek bir mescit ve değirmen yaptırır. Çocuklarının ve dervişlerinin eğitimleriyle ilgilenir. Daha sonra hacca gider. Şeyhi Hacı Bayram-ı Veli'nin vefatından sonra irşat makamına geçer. Akşemseddin hocası Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri hayattayken Sultan II. Murat'la tanışır. Bu vesileyle Fatih Sultan Mehmet'in de hocası olur. Onun eğitimiyle ilgilenir. Şehzade Mehmet çocukken çok yaramaz bir öğrencidir. Ders esnasında yaptığı yaramazlıklar bardağı taşırdığı zaman hocası ona kızmak istediğinde "Ben sultanın oğluyum, bana bir şey yapamazsın" diye cevap verir. Akşemseddin sabırla davranıp uzun bir süre bu durumdan Sultan II. Murad'a bahsetmez. Ancak bir süre sonra destur isteyerek durumu padişaha anlatır. Sultan Murad bunun üzerine Akşemseddin'e bir çözüm önerisinde bulunur. Akşemseddin bu çözüm önerisini kabul etmek istemese de sultan söylediklerinin uygulanması noktasında ısrarcı davranır. Ertesi gün derste Fatih Sultan Mehmet yine aynı davranışları sergiler. Hocasının onu uyarmasından sonra yine aynı cümleyle karşılık verirken babası Sultan II. Murat aniden sınıfa girer. Akşemseddin sultanın bu davranışına hiddetlenerek padişaha bir tokat atar. Sonra bağırarak izin almadan sınıfa girilmeyeceğini, yaptığının büyük saygısızlık olduğunu söyler.
Bunun üzerine sultan mahcup bir biçimde sınıftan çıkıp özür dileyerek yeniden sınıfa girmek ister. Plan tam da istenildiği gibi işler. Güvendiği dağlara karlar yağan Şehzade Mehmet derste bir daha yaramazlık yapmaz. Akşemseddin Hazretlerinin kulağına fısıldanan plan bize örnek bir eğitimi anlatır. Akşemseddin Hazretleri Edirne'deki Yeni Saray'a iki kere gelir. Birinci gelişinde 2. Murad'ın kazaskeri Süleyman Çelebi'yi, ikinci gelişinde ise 2. Mehmet'in kızlarından birini iyileştirir. Fatih Sultan Mehmet'in kızı tedavi olunca Beypazarı'ndaki pirinç mezralarını Akşemseddin Hazretlerine hediye eder. Döneminin şöhret kazanan tabiplerinden olan Akşemseddin, tıp tarihinde mikrop kavramını Pasteur'den önce ilk defa söyleyen kişidir. Fatih Sultan Mehmet 1453 yılında İstanbul'u fethetmek üzere Edirne'den ordusuyla hareket eder. Akşemseddin, Akbıyık Sultan ve devrin diğer tanınmış şeyhleri de müritleriyle birlikte bu sefere katılır. Manevi varlıkları vesilesiyle en güç zamanlarda fethin gerçekleşmesi için orduya destek olurlar. Fatih Sultan Mehmet'le yaptığı yazışmalarda fethin yakın olduğu ve sabır gösterilmesi gerektiğini söyler. Yapılanlar neticesinde 29 Mayıs 1453'te İstanbul'un fethi gerçekleşir. Fetihten sonra Ayasofya'da kılınacak ilk cuma namazında Akşemseddin hutbeyi okur. Bir gece Fatih Sultan Mehmet hocasını ziyaret eder. Sohbet esnasında hocasına Eyyub el Ensari'nin kabrinin surlara yakın bir yerde olduğunu tarih kitaplarından okuduğunu söyler ve yerini bulabilir miyiz diye sorar. Akşemseddin Hazretleri bir yeri işaret eder ve oraya varınca eline iki ağaç dalı alarak belirlediği yere diker. Sultan tam emin olmak arzusundadır. Emrindeki askerlerden birine mührünü verip o iki dalın arasına gömmesini, daha sonra o iki dalın yerini de değiştirmesini söyler. Sabah olunca Fatih hocasından kabri yeniden bulmasını ister. Akşemseddin dalların yerine bakmadan mührün olduğu yeri gösterip "Eyyub el Ensari buradadır. Padişahımızın mührünü çıkarıp kendisine verin" der. Günlerden bir gün Akşemseddin, "Eğer bu küçük oğlumun yetim, zelil kalmayacağını bilsem bu dünyadan hemen göçerdim" der. Hanımı, "A efendi, göçerdim dersin, niye göçmezsin?" diye şakayla karşılık verir. Bunun üzerine Hazret, "Hemen göçelim o zaman" diyerek ölüm için hazırlık yapar. Mescide girip talebelerine ve evlatlarına vasiyetini yazdırır. Sünnet üzere yatıp ruhunu teslim eder. Değerli dinleyicilerimiz, Gelin Tanış Olalım programımızı burada noktalıyoruz. Programı hazırlayan ve sunan ben Behice Dagci, teknik masadaki arkadaşımla birlikte sizleri saygıyla selamlıyoruz. Önümüzdeki hafta yeni bir Türk İslam büyüğümüzle buluşuncaya dek hoşça kalın.